Tekrar merhaba. Aracı tabii karavanı yaptırdım ama bir geziye herhangi bir şeye çıkmamıştık. Bu sefer bir değişiklik yapalım dedik ve 4-5 günlük bir boşluğum vardı. Yani yaklaşık 6 gün diyebilirim bir boşluğum vardı. Bunu değerlendirmek istedim. Eşim ve kızlarımla birlikte. Ve Çanakkale tarafına doğru yola çıktık. Aracı daha önce denememiştik. Dediğim gibi en azından karavanı hem denemiş oluruz diye düşündüm. Çanakkale ve Edirne turu oldu aslında. Öncelikle bir Akçay'da bir gece konakladıktan sonra Çanakkale'ye doğru araçla yola çıktık. Dikili'den tabii ki. İlk olarak Çanakkale'ye vardığımızda bu Hamidiye Tabyası'na uğradık. Orada güzel bir park halinde deniz kenarında güzel bir düzenleme yapmışlardı. Onun yanında aracı park ettim, karavanı. Oradan çıktıktan sonra, oraya dolaştıktan sonra tüm bu zaten yaptığım gezileri yine çekimlerde yaptım. Çekimleri sizlerle paylaşacağım. Hamidiye Tabyası'nı gördükten sonra Anadolu tarafında Çimenlik Kalesi ve Deniz Müzesi tarafına gittim ama oraya tabii büyük araçla, <laughs> karavanla girdim. Tabii ki aracı park edemedim. Oradaki park yerleri doluydu. Bir de araç büyük olunca. Bu yüzden ters tarafa, sahilden ters tarafa gittim. Bu Anafartalar Polis Karakolu var ileride. Oradan sola dönerek ileride bir yer buldum. Ara sokaklarda. Gece orada geçirdik. Bu arada tabii ki sahilden yürüyerek Truva Atı'nı, sahildeki Truva Atı'nı gördük. Sahil boyunca yürüyüş yaparak. Yine Saat Kulesi'ni, Aynalı Çarşı'ya, Tarihi Saat Kulesi, işte Aynalı Çarşı'ya gittik. Oradaki Çanakkale evlerini gördük dışarıdan dolaşarak. Gece Çanakkale'de konakladık. Daha sonra sabah kahvaltıdan sonra Gestaş, Kilitbahir, Çanakkale arasında arabalı vapura bindik. 150 lira bir ücreti var. Karavan için zaten ruhsatı verdim. Karavan olarak geçiş yaptık karşıya, Kilitbahir'e. Kilitbahir'de Kilitbahir Kalesi'ni oraya park ettim. Kilitbahir Kalesi'ni gezdik. Yine yanındaki namazgah tabyası var onun yanında. Namazgah tabyasından sonra tabii çok da süreye geçirmemek için, yine müzeyi görebilmek için görmediğim, daha önce ben Çanakkale'ye 2 sefer gittim, eşim de gitti ama çocuklar daha önce görmemişti. Kabatepe Tanıtım Merkezi var ve müzesi. Çanakkale Savaşları'nın anlatıldığı. Bu yüzden de Eceabat'a doğru Kocadere mevkiinde bulunan Kabatepe Tanıtma Merkezi'ne, Çanakkale Savaşları Tanıtma Merkezi'ne gittik. 2012 idi galiba açılış yılı. Önceden görmemiştim. Orayı dolaştık. Güzel bir müze yapmışlar. Oradan yola devam ederek, geri dönerek diyebilirim, Çanakkale Şehitliği Anıtı'na gittik. Akşam artık güneşin batmaya yakın saatlerde oradaydık. Daha sonra yemek yedikten sonra Kilitbahir Kalesi civarlarına döndük. Oradan da saat 21 gibi bu sefer Edirne'ye doğru yola çıktık. Yaklaşık 4 saat, 3,5-4 saatlik bir yol oldu diyebilirim.
Tabii Çanakkale'de daha görmeyi düşündüğüm yerler vardı. Çimenlik Kalesi'ni tabii geçmişte ben gördüğüm için eşim de gördü. Deniz Müzesi'ni ancak dışarıdan fotoğraflayabildik. Çanakkale Kent Müzesi'ni yine gezemedik. Saatler uymadığı için. Mecidiye Tabyası'nı göremedim. Alçıtepe'ye gidemedik. Çanakkale Şehitlik Hastane Müzesi varmış Alçıtepe'de, Eceabat'ta. Oraya da gidemedik. Bunun sebebi de Edirne'ye doğru yola çıkmak istedik ve Edirne'ye doğru yola çıktık. Ve Edirne'ye gece saat herhalde 1.30 civarıydı Edirne'ye vardığımızda. Orada bir karavanların da önünde durduğu bir benzin istasyonunda geceyi işte perdeleri kapattık. Geceyi orada geçirdik. Edirne'nin girişine yakın. Ve Selimiye ilk olarak sabah Selimiye Camii'nin olduğu yere gittim. Selimiye Camii'nin arkasında tur otobüsleri için park yeri yapılmış. Oraya park ettim. Geniş bir alandı zaten, sokak arası. Bu Selimiye Camii'ni gezdik ki Selimiye Camii 1568 yılların başında yapılmaya başlanmış. 1575 yılında da ibadete açılmış. Osmanlı Padişahı 2. Selim tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış ve Mimar Sinan'ın Selimiye ustalık eserim dediği bir cami. Onun arkasında tabi orada şey var. Ayrıca Türk ve İslam Eserleri Müzesi var Selimiye Camii'nde. Orayı gezdik. Orada hem Selimiye Camii hakkında bilgiler var hem de orada yazıtlar var. İşte Osmanlı döneminden sağlanan birçok yapıt var. Şam'dan işte bir sürü eser var. Onları gördük. Mutfak eşyaları var. Yani tabii ki görülmesi gereken bir yer. Arkasında Arkeoloji ve Etnografya Müzesi var. Zaten aracı da oraya park etmiştim. Onun yanına. Onu gezdik. Orada da işte canlandırmalar var. Oldukça güzel. Orayı da gezmenizi öneririm Edirne'ye gittiyseniz. Etnografya ve Balkan kültüründen izler var. Geleneksel kıyafetler var. Yine şeyden değerli arkeoloji bölümünde ise Enez kıyısında bulunan buluntular var. Arkeolojik kalıntılar var. Müze kartla girebiliyorsunuz. Yine merkezde eski cami var. Edirne'de Osmanlılardan günümüze ulaşmış en eski aslında anıtsal yapı olarak geçmekte. 1403'lerde sanırım yapımına başlanmış. 1414'te bitirilmiş. O da güzeldi. Gerçekten iç mimari yapısı. Eski cami olarak geçmekte. Yanında Bedesten Çarşısı var. Yine orada dolaştık. Yine karşısında Rüstem Paşa Kervansarayı var. Tabii onun içine giremedik ama dışını gözlemledim. Orayı çektim.
Devamında Edirne Kalesi, Makedonya Saat Kulesi var. O tarafa doğru yürüdük. Üç Şerefli Camii'nin olduğu tarafta. Tabi Saat Kulesi tadilatta, ancak dışarıdan görebildik onu. Üç Şerefeli Camii görmenizi isterim. Gerçekten eğer görmediyseniz, Edirne'ye gitmediyseniz de gittiğinizde mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri. Üç Şerefeli Camii. O da 1433-1447 yılları arasında 2. Murat yaptırmış. Gerçekten ilginç 3 adet şerefesi var. Anıtsal minareleri var. 3 adet minaresi var. 67 metre yüksekliğinde yaklaşık. Her şerefe ayrı yollardan çıkılıyormuş. Güzel bir örnekti. Karşısında Taşhan Otel var. Yine eski bir tarihi yapı. Oradan çıktıktan sonra araca döndük. İşte yemekten sonra 2. Beyazıt, Sultan II. Beyazıt Külliyesi var ve tabii ki Sağlık Müzesi. Onu görmeye gittik. Şehir merkezinden biraz uzakta. Çok uzak değil aslında. O da 1484 yıllarında yapımına başlanmış. 4 yıl içerisinde tamamlanmış. Tıp öğrencilerin yetişmesinde kullanılan bir yer. Yani eski tıp fakültesi de aslında diyebiliriz. Oradan dönüşte artık hani farklı güzergah izleyelim diyerek dönüş yoluna Çanakkale Köprüsü'nden geçmeyi tercih ettim. Tabii köprüye gelmeden önce gece saat artık 1'e geliyordu. 12'ye geliyordu pardon. Hava da kötüydü. Şimşekler çakmaya başladı. Yağmur yağmaya başladı. Bu yüzden de Çanakkale Köprüsü'ne gelmeden önce Opet'in bulunduğu bir benzin istasyonu var. Gelibolu Dinlenme Park Alanı diye. Orada başka araçlar da park ediyordu zaten. Geceyi orada geçirdik. O gece de oldukça gök gürültülü sağanak yağışlı geçti. Oradan çıktıktan sonra Geyikli tarafına döndük. Direkt artık Çanakkale'ye girmedim. Geyikli'de teyzemler kaldığı için onları ziyaret ettik ve Troya Müzesi, görmek istediğim müzelerden biri de Troya Müzesi'ydi. Tevfikiye Köyü yakınında. Orayı gördük. Tabii oradan çıkarken artık hani deponun ışığı yandığı için yakıt aldım. Orada tabii bir talihsizlik oldu. Deponun kapağı açılmadı. Daha doğrusu açamadılar. Oradaki benzin istasyonundakiler. Ben de denedim, açamadım. Yaklaşık bir saat uğraştık. En son bir kişi geldi. Hani bastırdı ve çevirdi ve açıp kapağı verdi bize. Taktı, bir daha denedi, bir daha açıldı. Bilmiyorum. Opet'tekiler de açamayınca ben de çok üstelememiştim. Birkaç denemede ben yapmıştım. Açılmayınca açılmadı demiştim. Onun için bir saate mal oldu bize ama kapak açıldı. Depoyu fullledik ve dönüş yoluna çıktık akşam. Yol Çanakkale Ayvacık arası, daha doğrusu Çanakkale Ayvacık demeyeyim. Ayvacık Küçükkuyu arası, yani aşağı iniş diyeyim, oldukça virajlı ve çıkarken rampa çıkıyorsunuz, inerken de rampa iniyorsunuz ve geliş gidiş daha tüneller açılmamış, yol oldukça kötüydü.
Gece 1 gibi de Dikili'ye döndük. Peki maliyet ne? Şimdi maliyet olarak sadece tabii ki yol maliyetinden bahsedeceğim. Dikili'de zaten aracı fullledim. 75 litrelik deposu var. 25 kilometre, Çanakkale 25 kilometre kala işte 51 litre kadar yakıt harcamışım. 1199 liraya yakıt aldım. Küçükkuyu Ayvacık arası bu rampa çıkışı olduğu için oldukça virajlı bir rampadan çıkıyorsunuz. Saatte 40-45 kilometre gibi bir hızla çıkıyorsunuz. Yani daha doğrusu hız yapmıyorsunuz. Yani oldukça yavaş, oldukça da yakıt harcandı. 240 kilometrede 51 litre yokuş yukarı gittiğimden yakıt yakmışım. Yani 100 kilometrede 21,5, 21.25 litre oldukça fazla bir değer. Çok yavaş çıktığım için oldukça virajlı yol oldukça kötüydü. Önümde de tırlar vardı. Yani zaten geçme olanağım yok. Araç yüklü. 6,5-7 ton büyük ihtimalle suyu da doldurmuştum. Zor bir çıkış yaptım. Gelibolu'nda 544 liralık yakıt aldım. Mazot. Edirne'de 1105 liralık yakıt aldım. Dönüşte Truva Müzesi civarında 62 litre, 62.80 litreye 1470 lira vermişim. Depoyu tekrar fullledim. En sonda Dikili'ye döndüğümde 686 liralık yine yakıt aldım. Toplamda 214 litre mazot almışım. Yani 5000 lira mazot parası vermişim yaklaşık. Toplamda 1141 kilometre yol gitmişim. 214 litre yakıt aldığım için ortalama 18 litre yakmış. Tabii ki yokuş yukarı ve yokuş aşağıları hep 40-45 ile indim ve çıktım. İnişi de yavaş yaptım. Yani geceydi zaten, saat artık 12 civarı olduğu için 11.30-12 civarında yavaş, oldukça yavaş indim sürekli frende. Çıkarken de zaten tırlara takılıyorsunuz. Zaten isteseniz de hız yapamıyorsunuz. Araç da ağır. Diğer zamanlarda zaten 85-90 kilometre ile gittim hep. 80-90 kilometre arası. Ama bu tabii iniş çıkışlar yakıt miktarımı arttırdı. 18 litre gibi bir yakıt yakmışım. Oldukça fazla. Düz yolda daha sonra tabii denediğimde de büyük ihtimalle bu 17 litreye belki iner. Yani 16-17 litre gibi tahminim düz yolda yakıt yakıyordur diye düşünüyorum. Daha sonra sizlerle tek tek gezdiğim yerlere çektiğim videoları paylaşacağım. Sizlere de en azından bundan sonra gidecek işlerde örnek olur. Hem de çekilen yerleri gelecekte de zaten bunu anı için zaten yapmıştım. Videolarını çektim. Hem çocuklara hem bizlere. Gezdiğimiz yerlere çektim. Görüşmek üzere.